Selamünaleyküm arkadaşlar. Malum bugün Arefe, sabah namazında Kurban Bayramı Arefesi, sabah namazında başlayacak olan teşrik tekbirlerini unutmayalım. Ne zaman bitiyor, ne zaman başlıyor konusunda Arefe günü sabah namazından itibaren başlar. Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazında sona erer teşrik tekbirleri. Kurban bayramın ilk 3 gününde kesilir arkadaşlar. Teşrik tekbirini hatırlayalım. Nasıldı? Şöyle okunuyor. Allahu Ekber, Allahü Ekber, Allahü Ekber, Allahü Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek teşrik tekbirimizi tamamlıyoruz. Allah kabul etsin. Yaptığınız ibadetleri, yapacağınız ibadetleri, keseceğiniz kurbanları Rabbim dergâh hizmetinde makbul eylesin. Yaptığımız ibadetleri Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan ibadetlerle bir kabul eylesin inşallah Teala. Şimdiden Kurban Bayramınızı kutluyorum. Hayırlı ve mübarek olsun. Kurban Bayramı ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Allah'a emanet olun. Biraz uzun oldu, zamanınızı aldım. Hakkınızı helal edin.